Merhaba taraftarlar, Fenerbahçe Haber kanalına hoş geldiniz. Bugün futbol dünyasından heyecan verici haberlerle karşınızdayız, daha özel olarak da Fenerbahçe'den. Arka planda transfer dönemi boyunca yoğun bir şekilde devam eden hareketlilikler var. Henüz ismini açıklamadığımız, ancak Avrupa kulüplerinin dikkatini çeken bir yıldızın olası ayrılığıyla ilgili spekülasyonlar yapılıyor. Bu heyecan verici transfer dönemindeki olaylarda söz konusu genç yetenek İsmail Yüksek. Fenerbahçe çeşitli teklifler alıyor, en sonuncusu ise Lyon'dan geldi, sekiz milyon avro peşin ve dört milyon avro bonus içeriyor. Ancak Türk kulübü, taleplerinden şaşmayarak on beş milyon avrodan aşağı bir teklifi kabul etmiyor. Şaşırtıcı bir şekilde İsmail Yüksek'e ilgi gösteren tek kulüp Lyon değil. Bundesliga ekibi Stuttgart'ta mücadeleye katıldı, Fenerbahçe'nin maçlarına temsilci gönderdi. İki kulüp arasındaki görüşmeler devam ediyor ve transferin gerçekleşme olasılığı artıyor. Eğer Fenerbahçe, İsmail Yüksek'in satışına onay verirse, yerine gelecek vaat eden bir ismi düşünüyor. Başakşehir'de forma giyen yirmi beş yaşındaki Berkan Özcan, on dokuz maçta bir gol atarak takımına katkı sağladı ve dört milyon avro değerinde. Transfer döneminin dramatizmi ve yoğunluğu, Fenerbahçe'yi etkilemeye devam ederken, taraftarlar heyecan içinde gelişmeleri bekliyor. İsmail Yüksek'in kaderi hala belirsiz. Ancak kulüp, en iyi anlaşmayı sağlamak konusunda kararlılık gösteriyor. Önümüzdeki günlerde bu heyecanlı hikayenin nasıl gelişeceğini görmek için bekliyoruz.